Şehrin Sesi programı olarak Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne konuk olduk. Yanımızda Sayın Başkan Vahap Seçer bulunmakta. Mersin modeli hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, tabii yaptığımız bütün hizmetlerin, uygulamaların bütünüdür diye düşünüyorum. Öyle adlandırılıyor. Bunun içerisinde sosyal politikalar var. Bunun içerisinde yatırıma dönük projeler var. Bunun içerisinde kentin gelişmesine, yapısal sorunlarının ortadan kaldırılmasına yönelik gelişimci anlayışla yapılan belediyecilik de var. Bütün bunların bir bütünü diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, Mersin'de son yerel seçimlerden sonra çok şey değişti. Bunun sebebi nedir?
Tabii ki yeni bir belediye başkanı geldi, yeni bir anlayış geldi, yeni bir yönetme, uygulama, proje, projeksiyon anlayışı geldi. Bu da kente gözle görülür bir değişim ortaya çıkardı. Önceki yönetimin anlayışıyla bizim anlayışımızın farklı olmasından doğal bir şey olamaz. Farklı bir dünya görüşüne sahip bir belediye başkanından daha çok zıt bir dünya görüşüne, yaşam biçimi anlayışına sahip bir belediye başkanı geldi. Bir belediye başkanının giyimi, kuşamı, renk seçimi, yaşam biçimi, zevkleri, bütün bu anlayışları zaten belediye hizmetlerine, dolayısıyla da şehre yansır. Ayrıca biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıyız. O siyasi kimlikle seçildik ama herkesin belediye başkanıyız. Ama şu da bir realite, ben Sosyal Demokrat bir partinin belediye başkanıyım ve dünya görüşü olarak da sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışıyla kenti yönetiyorum. İşte bütün bu uygulamalar, bu anlayış farkı kente yansıyınca da değişimin olması kaçınılmaz oluyor.
Vahap Bey, göç Mersin'in kimliğini oluşturan bir olgu. Siz göreve geldiğiniz günden bugüne Mersin'de bunu düşürdünüz. Bunun hakkında bizlere bilgi verir misiniz?
Ben Mersinliyim. Mersin'in en büyük ilçesi olan, en kadim ilçesi, en tarihi ilçesi, ekonomik olarak, demografik olarak, sosyolojik olarak, kültürel olarak en zengin ilçelerinden birinde doğdum. Tarsus'ta doğdum. Bu kenti gayet iyi biliyorum. Anamur'dan Tarsus'a kadar 13 ilçemizin sosyokültürel, sosyoekonomik yapısına hakimim. Daha önce de parlamentoda Görev almış bir milletvekili olarak da siyasi çalışmalarımdan dolayı kentin her noktasının, her köşesinin sorununa hakim bir siyasi figür olarak belediye başkanı seçildim. Bu kent açısından ve benim yöneticilik yapma açısından çok avantaj sağladı hem bana hem kente. Çünkü işine hakim, kent adına oluşan sorunların farkında olan, bu konuda birikimi olan bir belediye başkanı 2014-2019 seçimlerinde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı oldu ve burada bizim birinci derecede dikkat etmemiz gereken konunun özellikle Türkiye'nin demografisiyle, Türkiye'nin etnik, inançsal, sosyokültürel dağılımının bir ortalaması olan Mersin'de önce toplumsal huzuru sağlamanın çok önemli olduğunu düşündük.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.